Morsetmiş bu arada hatun ha. Morsetmiş. En sevdiğim atarlaşma tipi. Sen hayırdır, sen kimsin, sen hayırdır. <laughs>
Saffet bir tane, iki tane yumurta kırıyor.
Allah Allah ya sen 22 mi?
Bir adet yumurta. Bir tane, bir tane.
Bak bunlar güzel. Bunlar güzel.
Saffet.
He.
Şimdi 3 yemek kaşığı beyaz şeker atacağız.
Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. He.
Hayır, sarısını mı atacağız, beyazını mı koyacaktık ki?
Neyin sarısını beyaz?
Sarısını al, yumurtanın o konmayacak mı?
Allah beterinden saklasın ya Rabbim kızım sen harbiden senin.
Sarısını alıyor Kaşığıyla bir şey olmaz ya. 3 yemek kaşığı da çiğ esmer şeker var, esmer şeker, esmer şeker.
Toz şekeri şimdi attık da toz şekeri ya.
Esmer şeker, esmer şeker, kara şeker yok mu orada kara kahverengi, tamam. 3 kaşık.
Lan o şeker değil.
3 kaşık ne kaşığı? Çay kaşığı.
Yemek kaşığı elindeki kaşığıyla koyuver Saffet'le hele.
O ne lan?
Allah. Şeker mi o?
Ya ne bileyim şeker mi kahverengi şeker attım işte ne bileyim ben.
Çikolata mı yoksa?
Çikolata atmış.
Safet topla onu, Safet topla le.
Allah'ım ya Rabbim yok kızım sen var ya sen gitmişsin.
Yeni yap dayı, yeni yap.
Anlamıyorsun, esmer şeker diyorum ben sana, esmer şeker. Dökme dökme le.
Aa, bir reis mi çıkıyor? Aynen.
Çocuklarını daha iyi anlamak ve kaliteli iletişim kurmak isteyen anne ve babalar ekran başına.
Sakın. Bak bırak.
Buğra Reis ya.
Sen hastasın diye bak canımı yakıyorsun.
Çocuklarda şiddet problemi nasıl çözülür?
Bu nasıl bir işkencedir arkadaş?
Çocuklarda öfke patlamalarının nedenleri.
Sakin.
Bu yatak örtüsü görünümlü
Bu arada gerçekten öyleyse çok zor ya. Hep bunu söylüyorum ama hani gülüyoruz ediyoruz da çok sıkıntılı durumlar.
pike takımınızın fiyatı nedir acaba?
400 lira.
Çok yüksek ya.
Bana 100 liraya satsalar ben hayatta almam.
Sana satmıyorlar canım, zevk sahibine satıyorlar.
Zevksizsin ama canım.
Aynen, ben zevkliyim, sen zevksizsin.
nereden buldun böyle şeyi? Tabii canım, haklısın.
Bu avize nasıl bir şey? Çözemedim ben.
Gemi dümeni.
Gemilere takıntınız var galiba.
Ne alaka?
Ya her yerde gördük neredeyse değil mi?
Salonda gördün.
Evet. Evet.
O tabloda. Bir de burada gördün. Her yer mi oluyor bu?
Yani hemen hemen her yer.
Ben beğenemedim avizeyi.
O özel bir yapım canım bak. Yani anlamamanız çok normal.
Kaç para ablam?
Yurt dışından mı geldi?
Hayır.
Ay şaşırdım şu an.
Niye şaşırdın?
Çünkü her şey özel tasarım.
Türkiye'de yok mu böyle şeyler?
Özel tasarım yurt dışından geldi. Özel tasarım yurt dışından.
Öyle çünkü öyle. Niye fesatlanıyorsun buna ya?
Avizenizi ben de hiç beğenemedim.
Sen beğenmezsin zaten. Sende avize yok zaten yani.
Evet.
Koymuşsun avize.
Nasıl bende avize yok? Salonundaki
Abi tartıştıkları konuya bak.
Avizeyi gördünüz mü? Ve 4 tane boş odam
Bende 12 tane bardak var.
var. Onları da gezip baksaydınız o zaman.
Bende 13 tane var gerizekalı.
Bakacağım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sizin bu gerginliğinizin sebebi bensem. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Yani
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem.
Kızı bayağı yarram dedi bu arada. Söyleyeyim.
Öyle söylüyorum. Tamam yaprak. Ben seni sevdiğim için diyorum ki yani benim yüzümden.
Arkadaşlar lütfen.
Düzgün konuşmalarına dikkat.
Ne dedi?
Diyorum ki yani benim yüzümden.
Arkadaşlar lütfen.
Düzgün konuşmalarına dikkat.
Bence demiş bir şey. Kısmışlar orada.
İsmini söylüyorum.
Hayır, seninle alakası yok bu gerginliğin canım.
Puanın var.
Ama benden daha zengin babası olan arkadaşlarımdan nefret ediyorum. Bu da bir gerçek.
Bu az önceki kızın farklı versiyonu mu lan? Aynı kız mı bu? Can diyen o aynısı mı bu? Aynı olamaz oğlum. Tipi farklı. Bu o değil oğlum. Nasıl V2 lan bir kız kendi... Estetik de böyle mi oldu? Kız ileri gideceğine geri gitmiş oğlum. Nasıl olabilir? Ablası. Yok lan ablası bu. Ablası ineğin memesini sıkandı. Ayakkabısına bok düşen meme sıkan o. Onda estetik yok o kadar. Oğlum ondan buna geçemez. Diğeri abla, bu kardeşi. <laughs> Oğlum dur, çok karıştı şu an. <clears throat> İsimleri ne bu kızların? Bakacağım oğlum, mümkün değil ya. O ablası ile hiç olamaz bu. Nihan mıydı kızın adı? Aynı kişi değiller abi. Farklı abi bunlar. <laughs> Nihan. Yazsam çıkar mı? Ya bu niye dert ettik ya? Boş ver neyse, bize ne ya? Üç kardeş olabilirler, onu hiç düşünmedim.
Gerçekten geldi başıma. Onlarla savaşmaktan bıktım. Şu benim babam milyarder olayından nefret ediyorum.
Babası trilyoner değil diye ağladı.
Aa, ablası bu. Tamam, bu ablası meme sıkan. Yani ineğin memesini. Bu kardeş... Oğlum İsimler yazıyor lan aşağıda.
şimdi de.
Aşkımın canım sevgilimin sohbetine devam ediyoruz.
Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Yakışıklı bebeğimin güzel sohbetine devam ediyoruz inşallah.
Canım sevgilimin sohbetine devam ediyoruz inşallah.
Heybetlim yakışıklım bir tanemle bu akşamki sohbetimize başlıyoruz.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Aşkım.
Niye bana böyle şeyler söylemiyorsunuz? Niye yayına girdiğimde, moralim bozulduğunda, kendimi kötü hissettiğimde niye böyle şeyler söylemiyorsunuz bana? Sadece aşkım değil, cümle olarak ne kadar güzel motivasyon.
Bak kurdukları cümlelerin güzelliğine bakar mısın? Aşkım, ruhum, Güzeller güzelleri bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah.
Ruhum, güzeller güzeli bir tane. Güzelliğiyle coştuğum sevgilime devam ediyoruz inşallah.
Bana böyle şeyler söyleyin.
Bakışına aşık
Şapşal diyeyim bana. Katırım de mesela. Farklı kelimeler bul.
olduğum bir tanemle sohbetimize devam ediyoruz.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Hiç bunaltmıyor da.
Evet, hiç bunaltmıyor.
Pek çok kişinin de yaptığını düşünüyorum bizden daha atik.
Örgü maske arkadaşlar %100 koruma sağlıyor. Evinizde örebilirsiniz. Annelerinize, anneannelerinize, babaannelerinize mutlaka tarifini verin. Böyle hapşırdığın zaman filtreleri aradan böyle tek atış yapsın diye, anladın mı? Şekilli çıkması için virüsün. Bak
davranıp ama biz ilk günlerde de şey yaptık.
Yağ içinde yağ. Terlemelik. Tamam sen orayı bana ver.
Tamam.
Al sen aspiratörünü ama hızlı olman gerekiyor bak.
tamam, Hızlı olacağım.
Hadi in aşağı.
Uy kötü düştüler ha. Yüzüne ne gelmiş lan çocuğun? <laughs> Yansımamış.
İyi misiniz?
Ben değilim.
Kızın beli gitti.
Babamın kredi kartını getirdim. Ne yapalım?
Ne alacağımızı mı?
Evet.
Tamam kanka, hoş geldin. Şimdi yemek yiyelim önce.
Oh!
Bu arada da konuşuruz. Selim babasının jeti var.
Bak şimdi bu kız o kız mı? Bana onu söyleyin. Can diyen kız mı bu? Evet ya da hayır ne olur abonelerim. Oğlum başka biri olmuş bu. Arkada biri mi oturuyor? Uçak mı uçuyor? Uçak geçiyormuş.
Çünkü Selin daha önce jette foto koymadı. Ya kanka geldiler bana. Kal geldi. Biraz.
Yatağa.
Evet, enough bu kadar. Diliyorum önce.
Make a wish.
Ünlüleşmek.
Make a wish.
Pastamı göster. Ya.
Allah'ım inşallah bunları izleyip bunlara özenen kızlar yoktur ya. Mis Gassal 3 lira olmuş yayınlar abi. Bence serverda telefonları galeri gelmeli. Fotolar hep boş gelecek kardeşim. Bir rahat ol ya. Dilenci tier 1 abone olmuş. YS News ikinci tier 1 elmiş. Mail yolu ile size RP hakkında öneriler yollayabilir miyim? Yolla kardeşim, modlar bakıyor. Damir 5 lira olmuş abi, Discord'dan ban yemişim. Sebebi de özelden reklam. Abi ben arkadaşıma davet gönderiyorum. Yanlışlıkla Valaska'ya da gönderdim. <laughs> Ona koyayım. Moderatöre de reklam yollamazsın ya. Zaten kar amacı olmayan bir sunucu, arka sunucusu, bir daha dikkatli olacağım. Açın lan, Damir burada. Büyüdü çocuk, burada büyüdü. 12 yaşında geldi, 13 yaşına geldi şimdi ya. 12 yaşındayken geldi, 13 yaşına çıktı.
Ama yani Valaska'ya da yolluyorsan reklamı kim bilir kaç kişi yollamışsındır yani. Yasak oğlum. Talha 100 bit yollamış. Selamünaleyküm abi, seni aşırı seviyorum. Sevgilim gibisin. Yemin ederim her gece seni izlemeden yatamıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim, Allah'ım ne olur kötü şeylerinize alet etmeyin beni ya. Nuktazel 3 lira yollamış. İyi yayınlar arkadaşlar. Instagram'da skeçler yazıp oynuyoruz. Nasıl sence?
Kanka pizza yaptım, yiyecek mi?
Yok kanka ya, ben diyetteyim.
Döner söyleyeceğim lan, yiyecek mi?
Yok kanka, yemeyeceğim, sen ye. Abi bir haftadır ağzıma sudan başka bir şey koymadım. İnşallah zayıflamışımdır ya.
Kanka dışarı çıkacağız, gelecek mi?
Tamam kanka, geliyorum.
Oğlum sen kilo mu aldın lan?
Ben diyetteyim.
Bunu ben de yaşıyorum bu arada. Bunu ben de yaşıyorum abi. Yayında da oluyor. Diyetteyim 20 gün, midem düğüm olmuş. Ağzım kokuyor açlıktan. Abi çok kilo almışsın. Tartılıyorum 13 kilo azalmışım. Adam bana kilo almışsın diyor burada. Triggerlıyor beni. Sonra bütün bak bu adam motivasyonu gitti. Nuktezel elinize sağlık. Erdem Muko 3 lira demiş. Tukan abim dayım seni çizmiş. Paylaşırsan sevinirim. Oy fena bir şey geliyor ha. Abi sen bayağı kilo vermişsin. Kilomla ilgili değil. Az önce o kediciklerin söylediği şeyler var ya, onlardan istiyorum. Sen kilo mu aldın? Çok fena bir şey geliyor gibi hissediyorum. Evet, zayıfkenki hallerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kopya yok. Bakarak çiziyor. Ya şu burnumun, göt burnunun gerçekçi yapma kardeşim. Koy ortadan işte. Simetrik yap onu. Benim burnumun burası yamuk mu ya? Yamuk galiba. Helal lan Aydın. Yani çocukluğumdan beri kara kalem çizen biri olarak son 15 yıl hariç. <laughs> Güzel çizmiş. O zaman şöyle bir kalp atın. Kara kaleme bir sürü çizim yapıyormuş. Şevval. Teşekkür ederiz. Şevval ya yorumdan.
Ay aşık oldum inanmıyorum. Yolda kaldı arabam, gidemiyorum Aralar seni çok seviyorum. Anla sensiz olamam. Ay aşık oldum inanmıyorum. Yolda kaldı arabam, gidemiyorum bu aralar seni çok seviyorum. Anla sensiz olamam.
Bu aralar çok seviyorum. Arkadakilere odaklanın zaten. Çocuğu boş ver. Bağladı, Apache'ye bağladı. Bu kanal ne kanalı oğlum?
Böyle Bak.
Bravo. Seyredin Dersi.
sırt ve arka kol. Mikser.
Evet. Bak gör gör gör.
Bak.
Evet, arka kol.
Arka kol.
Kin ve nefret beslemedim. Besleseydim zaten onu dışarı çıkarırdım.
Yok. Yok ya.
Ve her yerde baskın.
Şöyle bacağı biraz çekelim.
Her yerde baskın yiyoruz.
Oğlum ne bu kız, şey falan mı? Polat Alemdar'ın yeğeni falan mı bu? Ne bu?
Sen kızla hayırdır böyle baş başa konuşuyorsun?
Herkese bir hayırdır çekiyor.
Sen ne olarak yargılıyorsun beni?
Ne olarak derken?
Neyim olarak?
Seninle ilgileniyorum.
Ha,
Senin de benimle ilgilendiğini biliyorum.
Ben seninle ilgilensem ver, seninle baş başa bu odada olurdum, rahat ol.
Şimdi sen bu kızla ilgileniyor musun yani onunla baş başa bu odada?
Evet.
İlgilenmiyorum. Beni çağırmış nezaketen gelmişim buraya, bunda bir şey yok.
Oo, kız çok fena bozdu.
Hayır yani o zaman saçma bir şey söyledim.
İlgilenmiyor musun şu anda hiç?
Sen de neyi yargılıyorsun?
<laughs> Neyi izliyor?
Sen de neyi yargılıyorsun?
Abi yanlış anlama, anneme sövme lütfen ama bu videolar sıktı gibi. Oğlum bir annene niye söveyim? İki, sıkıldıysan çık. Üç, RP'ye giremem çünkü server'ın açılmasına bir saat var daha.
Hayır hiç ilgilenmiyorum dedin de ben de ona göre çünkü davranacağım.
Tamam sen de ona göre davran o zaman.
Ona göre yaklaşacağım.
Seninle de ilgilenmiyorum, tamam mı? Bu saatten sonra seninle de ilgilenmiyorum.
Tadına da bakalım o zaman.
Hı hı. Beğendiniz mi takımlarımı?
Takımlarınız da çok güzel. Kahvenizi de beğendim.
Oo nasıl kasvetli be bu?
Titriyor şu anda.
Bu ev ne?
Canı taşımaktan.
O da benim gibi ağır. <laughs> Asil ve ağır. <laughs>
Ya asillik ağırlıkla mı alakalı?
Evet.
Düşünüyorsunuz.
Benimkisi biraz şekersiz olmuş. Tadına da bakabilirsiniz. Karıştırdınız mı?
Ha, olabilir ya, insanlık hali. Karışmış olabilir.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Klip çekiyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur dinliyorum.
Sana aşık oldum.
Kime?
Sana.
Kara gözlüm sevdalanmış. Kime dedim yar sana dedim. Sabaha dek uyumamış. Niye dedim sorma dedim.
Mürsel.
Elini tutayım.
Sevgimi gönlümde bıraktım benim. Acı sözlerinle kalbime sindin. Bütün evreni üstüme yıkıp da gittin. Ne olur sevgilim dönme geriye.
Ben de senden çok hoşlandım Azizciğim.
Gözlerimi bütün dünyaya kapattım. Artık kalbimi izliyorum. Neden mi? Çünkü orada sadece sen varsın. Gönlümün sultanı.
Sen de benim gönlümün azisisin. Aziz.
Bir dakika bir dakika. Şu cümleyi bir yazsanıza. RP'de çakayım ben bunu.
İzliyorum. Neden mi?
Azizciğim.
Gözlerimi bütün dünyaya kapattım. Sadece gönlümü izliyorum. Neden mi? Çünkü orada sadece sen varsın. <laughs> Tamam bak ezberledim. Miyam.
Gözlerimi bütün dünyaya kapattım. Artık kalbimi izliyorum. Neden mi? Çünkü orada sadece sen varsın. Gönlümün sultanı.
Sen de benim gönlümün azisisin. Azizi.
Teşekkür ederim.
Şov yaparak yiyor.
Evlenmişlerdir inşallah.
Bak bak. Afiyet olsun.
<laughs> Yarasın teyzem. Oh.
Afiyet olsun. Şov yapıyorsun resmen. Ne? Sen oynuyorsun bugün.
Oh.
Ne mantısı? Bu çıtır mantı.
Afiyet olsun. Oo.
Senin saçlarını şimdi böyle kısa görünce aklıma saçlarımın kısa olduğu zamanlar geldi. <laughs> İnşallah saçlarım bir an önce uzarlar. Benimki gibi falan olur.
Ben seninkisi gibi olmasını istemem. Teşekkür ederim.
Neyse böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah uzar aşka.
İnşallah uzamaz.
Vallahi kıymam ben bu nikaha. Bu ne ya? Bununla evlenir misin?
Flash TV oyunculuğu.
Gibi güzel hanımefendi, alımlı, çalımlı.
Abi sen bayağı
Allah aşkına şu tipe bakar mısınız?
Allah aşkına.
Taktığı papyona, ay giydi
Ne var?
Bunlar geyik yapıyor da arkadakiler niye oynuyor
kıyafete.
Gayet Değil mi?
amına koyayım?
Senin papyonun
Sen ne diyorsun abi?
Abi sıfır, sıfır.
sevdim biraz ama elbiseye uymamış.
Sıfır. Şansın sıfır, sıfır abi ya.
Ben şimdi sana çay demleyeceğim.
Evet.
Başka ne yapacağım?
Bulaşıkları yıkarsınız.
Arkadaşlar alın götürün bunu. Güvenlik çağırın. Güvenlikler gelsin. Götürün bunu buradan.
Arkadakileri güvenliklere bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur bir dakika, bir dakika durun ya.
Bir dakika.
Bir dakika dursana. Dur bir dakika arkadaş. Bir dakika dur.